Kıymetli izleyicilerimiz, Antalya Gündoğmuş Belediye Başkanı Sayın Mehmet Özeren'le birlikteyiz. Sohbetimize devam ediyoruz. Sayın Başkanım, Türk milletinin manevi yapısından bahsediyorduk. Tabii ki bu arada duygusal bir yapısı var Türk milletinin. Bugün Başbakanımız Allah rahmet eylesin annesi vefat etti. Cenaze töreninde ağladı. Bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi ben soruya girmeden, bu konuya girmeden önce Sayın Başbakanımıza ve bütün Türk milletine başsağlığı diliyorum. Ama ben Başbakanımızı bir defa daha öyle duygusallığını görmüştüm. Hakikaten çok duygulandım. O zaman da duygulanmıştık, şimdi de duygulandık. Tabii rahmetli validemiz öyle bir insan yetiştirmiş. Az önce dediğim gibi Türk milletine kendi aslına dönme şerefini yaşatan bir evlat yetiştirmiş. Mekanı cennet olur inşallah.
Amin.
Cenab-ı Hak inşallah Sayın Başbakanımızı da annesiyle cennette buluştursun diye dua ve niyaz ediyorum.
Amin.
Sayın Başbakanımız bir defasında da 12 Eylül'de hapiste yatan bir mahkumun şiirini okurken, mektubunu okurken, özür dilerim, mektubunu okurken duygulanmıştı.
Amin diyoruz biz.
Bu gerçekten Türk toplumuna, hatta ve hatta genel olarak Asya toplumuna has bir özellik. Daha çok Asya sıcak memleket olduğu için ve kilometreye, yüz ölçümü olarak geniş bir coğrafyada kilometreye az sayıda insan düştüğü için belki de duygusal toplumlar, sıcakkanlı toplumlar, sıcakkanlı insanlar. Bunun en güzel örneği Türk milletinde. Şiir, türkü, ağlamak, duygusallık, sevmek, saymak, vicdan. Bu değerler tamamen Türk toplumunda var. Ve Asya toplumunun özelliği.
Edebiyatın da gelişmesine vesile değil mi?
Mutlaka. Ama bizde özellikle belki şiirle ilgili siz soru soracaksınız ama şiir kitabından falan bahsedeceksiniz ama şunu söylemeden ben şey yapayım.
Evet. Birazdan inşallah.
Sadece şunu söyleyeceğim. Şimdi bizde biliyorsunuz yazılı edebiyat çok şey değil. Çok ileride değil. Ama atalarımız, ceddimiz o aralarındaki ürettikleri ürünleri diyeyim, edebi ürünleri şiir olarak, destan olarak gelecek nesillere aktarmışlar. Ve biz şimdi Hatay'da görev yaparken arkadaşımın birisi derdi ki çocukların türkü söylemeyi beceremediklerinden falan bahsederken derdi burada dağ yok. Dağ olmayan yerde duygu olmaz. Duygu olmayan yerde türkü, şiir olmaz derdi.
Evet.
Kulakları çınlasın. Şimdi aynı şekilde Türk milletine baktığımız zaman biz hakikaten Duygusal toplumuz. Az önce Avrupa ile kıyaslarken dedik işte, onlar ikramlarını yanında götürür dedik. Bizim özelliklerimizi saydık. Biz bir gülün kuruduğunu, susuzluktan kuruduğunu görsek ağlarız. Bir serçe kuşunun soğuktan donduğunu ve öldüğünü görsek ağlarız.
Evet.
Kaldı ki insan nevinden kendi çocuğu, işte efendim akrabası, memleketi, memleketinde yaşayan insanlar, hemşerisi, bunlarla ilgili sıkıntıların hepsini biz paylaşırız. Biz doğumda, ölümde, hastalıkta, cenazede, bunların hepsinde bir araya geliriz. Toplum olarak bir araya geliriz. İşte bu bizim duygusallığımız, manevi yönümüzün ağır basması. Biz ruh yönü ağır basan insanlarız. Asya toplumu olarak, Türk toplumu olarak. Avrupa öyle değil. Avrupa daha mekanik. Ama mesela işte Çanakkale'de o mekanik toplumu biz, o duygusallığımız, ruh yönümüzün ağır basması sebebiyle biz mağlup ettik. Çanakkale'yi geçilmez yaptık.
Evet.
Onun için bunun da en güzel tezahürünü işte Sayın Başbakan'da görüyoruz biz. Çocuklarla ilgilenmesi, fakirlerin sofrasına ortak olması, fakirleri ziyaret etmesi, yani hayat seviyesi Türkiye standartlarının altında olan insanları onure etmesi, çocukla çocuk olması, gençle genç olması, kimseyi ayırt etmemesi ve merhameti, duygusallığı tamamen o saydığımız, bahsettiğimiz Asya toplumunun ya da Türk toplumunun özelliklerini en güzel şekilde, en bariz şekilde gösteriyor.
İfade ediyor.
Evet.
Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz. Şimdi bir de Türk milletinde bir peygamber sevgisi var. Belki diğer milletlerden çok farklı olmak üzere. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, yani ben ismimin Mehmet olmasıyla şeref duyuyorum ve nüfus sayımlarından sonra ben şeylere bakarım, isimlere bakarım. En çok isimler hangisi diye. Milletvekillerinin isimlerine bakarım.
Evet.
Belediye başkanlarının isimlerine bakarım. En çok hangi isim var diye. Yani şükürler olsun o peygamber sevgisi bizim toplumumuzda belli kesimlerin frenlemeye çalışmasına rağmen, yok etmeye çalışmasına rağmen Kaya gibi, Erdal gibi, Erkan gibi bilmem ne isimleri icat etmeye, yerleştirmeye o kadar gayret etmelerine rağmen Türk milleti hala çocuklarına en çok Ahmet, Mehmet, Mustafa, Ali isimlerini veriyor.
Taş gibi. Muhammed anlamı biliyorsunuz yerdekilerin ve göktekilerin övdüğü kimse anlamına geliyor.
Muhammed isimlerini veriyor. Evet.
Mehmet zaten Muhammed'den Türkçe.
Muhammed'in Türkçe ifadesi, yani Türkçeleşmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismine saygıdan dolayı Türkçe ifade edilmiş şekli.
Evet.
Tabii ki hakikaten bizim milletimizin peygambere karşı bir sevgisi var. Bakın Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta Ukkaşe radıyallahu anh, biliyorsunuz oranın manevi bekçilerinden.
Evet. Ökkeş ismi koyarlar.
Maraşlılarda evet Ökkeş ismi oradan geliyor.
Evet.
İster misiniz size Ukkaşe radıyallahu anh'ın bir kıssasını anlatayım isterseniz.
Buyurun, lütfen buyurun.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccından önce Helallaşmak istiyor. Sahabelerle helallaşmak istiyor. Diyor ki kimin bende bir hakkı varsa gelsin alsın. Yani ahirete kul hakkıyla gitmek istemem. Kimin bir hakkı varsa gelsin benden alsın der.
Evet.
Tabii mümkün mü yani sahabeler arasında ya Resulallah benim sende şöyle hakkım var demek mümkün mü? Ama işte sahabelerden bir tanesi kalkıyor diyor ki ya Resulallah benim sende hakkım var diyor. Herkes birden şimdi o sahabeye dönüyor. Ne diyor bu diyorlar yani hiç peygamberde hak olur mu gibilerden.
Evet.
Gel diyor.
Şaşırıyorlar.
Tabii şaşırıyorlar. Gel diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neydi hakkın diyor. Ya Resulallah diyor benim diyor sırtıma diyor kırbaçla vurdunuz siz diyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki tamam sen de benim sırtıma diyor vur kırbaçla diyor. Ama bir taraftan Hazreti Ömer, bir taraftan Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali Allah'ın arslanı çok büyük tepki gösteriyorlar.
Çok büyük tepki gösteriyorlar değil mi?
Bütün sahabeler. Yani sen ne yapıyorsun diyorlar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sırtına şimdi kırbaçla mı vuracaksın diyorlar. O sesini çıkarmıyor o sahabe, sesini çıkarmıyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bırakın diyor. Ben kul hakkıyla gitmek istemiyorum, gelsin vursun diyor.
Evet.
Ve mübarek sırtını dönüyor. Sahabe diyor ki ya Resulullah diyor o zaman benim sırtımda yaz sıcağıydı diyor. Benim sırtımda diyor gömleğim yoktu diyor. Sırtım çıplaktı diyor.
Evet.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gömleğini çıkarmak için teşebbüste bulununca yine dört halife olsun, aşere-i mübeşşereden olan halifeler olsun, sahabeler olsun birden böyle müthiş bir tepki gösteriyorlar. Çığlık çığlığa ne yapıyorsun sen? Olmaz böyle falan diye kimisi ağlamaya başlıyor sahabelerden.
Evet.
Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek hırkasında çıkarmaya çalışıyor, çıkarıyor ve sırtını dönüyor.
Evet.
O sırada o sahabe hüngür hüngür ağlayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından varıp sarılıyor ve iki kürek kemiği arasında olan nübüvvet mührünü öpüyor.
Öpüyor. Evet.
Ondan sonra tekrar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eline sarılıyor. Diyor ki anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Sana kırbaç vurur muyum hiç? Bir savaşa giderken siz atınızı veya devenizi kırbaçlarken kırbacı kaldırdığınızda istemeden evet benim belime dokundu, sırtıma dokundu sizin kırbacınız. Ama hep merak etmiştim dünya gözüyle nübüvvet mührünü görmek ve onu öpmek istemiştim.
Evet.
Bunu fırsat bildim, bu fırsatı değerlendirdim diyor. Sahabeler Allahu Ekber, Allahu Ekber tekbir sesleriyle artık bunu şey yapıyorlar.
Evet.
İşte bu mübarek sahabe Ukkaşe radıyallahu anh.
Evet. Milletimizde bu peygamber sevgisinin tezahürünü nasıl görüyoruz?
Şimdi başta az önce bahsettiğim isim vererek bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini, yani şimdi Cenab-ı Hak
İsimler. Evet.
Eğer de ki diyor, şu anda siz ilahiyatçısınız, belki Arapçasını aslını biliyorsunuz.
Estağfurullah. Buyurun.
De ki ey Muhammed, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin.
Evet.
Bunu en güzel yapan, yani sünnet-i seniyeye en fazla ittiba eden millet Türk milletidir.
Estaizu billah. Kul atiyaullah ve atiyahur rasul. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime bu.
Evet. Dolayısıyla şimdi baktığımız zaman biz hatta ve hatta Anadolu'da biz şunu gördük. Benim yaşlı bir ninem vardı. Biz ebe deriz, babaannem.
Evet.
O bize bazı kuralları, dini kuralları, sosyal hayatın içerisindeki, günlük hayatın içerisindeki bazı sünnetleri öğretirken bunu yapmak sünnet diye söylemezdi. Bunu yapmak sevap, yapmamak günah.
Sevap. Evet.
Bu şekilde öğretirdi. Ve Türk milletine bu yerleşmiştir yani çorunda çocuğunda. İlk şeyden itibaren, ilk doğduğu andan o aile terbiyesi, ilk eğitim yuvası ailede başlar. O ailede başlayan eğitimde o peygamber sevgisini ve sünnet-i seniyesine Türk milletinin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmesinin en büyük özelliği bu. Bir, isim. İki, sünnet-i seniyeyi yaşaması ve uyması, tatbik etmesi. Üçüncüsü de sahabeler, Anadolu'daki sahabeleri manevi bekçi olarak saygı duyması, türbeler yaptırıp onları ziyaret etmesi, her zaman kapısında onları vesile edip onların vesilesiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şefaat istemesi peygamber sevgisinin en büyük tezahürleri.
Daha bol miktarda örnek aslında vermek mümkün. Fakat süremiz daralıyor Sayın Başkanım. Eserlerinizden bahsetmek istiyoruz. İki tane eseriniz var. Mehmet Özeren, Zirvedeki Sevda. Bizim Memleket şiir kitabı.
Evet.
Yine diğeri de Dünden Bugüne Gündoğmuş isimli kitaplar. İsterseniz şöyle de göstermiş olalım.
Evet.
Buradaki şiirlerinizden de tabii örnek vermek istiyoruz. Şiirlerinizden örnek vermek gerekirse şiir okuyabilir misiniz burada şiirlerinizden bir tanesini?
Şimdi aslında ben kendi şiirlerimi okumayı çok fazla şey yapmıyorum. Utanıyorum kendi şiirlerimi okurken ama gözyaşı diyeceğim. Ben 2,5 aylık 1987'de bir evladımı ahirete gönderdim.
Allah rahmet eylesin.
Cennet, Allah razı olsun cümle geçmişlerimiz.
Allah cennete kavuştursun.
Allah razı olsun. O cennet kuşumu ahirete gönderdiğimiz zaman kalemi kaldırmadan bir şiir yazmıştım.
Evet.
Gözyaşıyla beraber yazmıştım. Sanki mürekkebi gözyaşım olmuştu veya gözyaşım mürekkebi olmuştu. O şiiri hiç bozmadan kitaba aktardım. Hala duygulandığım, hala okumaktan zevk aldığım bir şiir o var. Ben onu okuyayım ama siz kitaptan benim şiirlerden birini siz okuyun. Ben öbür şiirleri okumaktan çok biraz sıkılıyorum. Şiir okumayı çok severim.
Evet.
Yani şiir konusunda hala demin de dedim ya, deşarj olmak için ben şiir okurum.
Evet.
Ama benim şiirlerden bir tanesini siz okuyun. Ben o cennet kuşumu okuyayım. Ama etkilendiğim şairlerden bir tanesini biraz da günün özelliğine, gündeme uygun olarak Arzu ederseniz okuyayım. Bir başka şiir okuyayım.
Buyurun. Buyurun.
O zaman önce kendi şiirimi okuyayım.
Tamam, buyurun.
Mart 1987'de cennete uçan yavrum için. Sıkıntılı bir anda bekler iken yolunu, Yüce Rabbül Alemin sevindirdi kulunu. Benim gibi insana nimetinin bolunu, sakınmadı gösterdi en nazenin malını. Sevinsin diye verdi bir tomurcuk gülünü, şen etti bu garibin susuz çorak çölünü. Şefkat ile tutardım ben yavrumun elini, sevgiyle okşardım yanağının alını. Konuşurdu, dinlerdim, bilmesem de dilini. Geldim bir gün yanına, açtım örtü şalını, beğenmedim yavrumun hareketsiz halini. Elimde kalıverdi kaldırınca kolunu. Nasıl tutardım artık gözlerimin selini. Sardılar kefenine süsler gibi tülünü, kapattılar gözünü, bağladılar elini. Ana baba evinden verir gibi gelini, kara kara toprağa verdik yavrum ölünü. Şimdi belki cennette içti Kevser balını, mekan etti belki de yeşil Tuğba dalını. Cenneti gören gözler neyler dünya çulunu, nasip eyle Allah'ım o alemin yolunu, yavrusuna kavuştur Fakihoğlu kulunu. Bu hüzünlü şiirden sonra şiirlerini zevkle okuduğum, aynı zamanda da dinlediğim, Allah rahmet eylesin vefat etti. O da ahirete gönderdik, ahirete intikal etti.
Allah rahmet eylesin.
Türklüğün Destanı diye Abdülvahap Kocaman'dan bir şiir okumak istiyorum.
Buyurun.
Türk çocuğu, budur sana hitabım. Seni yoktan yaradandan örnek al. İkra diyor, oku benim kitabım. Oku, öğren, sen Kur'an'dan örnek al. O kahraman ecdadından, atandan, tarih boyu kan dökülen vatandan, cephede kefensiz şehit yatandan, vatana can veren candan örnek al. Sene 1071 mevsimde yazdı, atı kırdı, elbisesi beyazdı. Günlerden cumaydı, kıldırdığı namazdı. Malazgirt'te Alparslan'dan örnek al. Edirne'de büyük toplar döktüren, öküzlerle İstanbul'a çektiren, koca Bizans surlarını yıktıran Fatih Sultan Mehmet Han'dan örnek al. Bizim idi Acemistan, Gürcistan, Bulgaristan, Yunanistan, Türkistan, Türklüğü eyleyen dillere destan, sen Kanuni Süleyman'dan örnek al. Kırım, Kafkas, Varna ile çaldıran, cephelerden cephelere saldıran, Türk'ün şeref bayrağını kaldıran, Yavuz Selim kahramandan örnek al. Altaylardan Viyana'yı kuşatan, Dünya nizamını kurup yaşatan, Plevne'de Gazi Osman Paşa'dan, tarihe bak şu destandan örnek al. Aynı ırksın, aynı kansın, aynı soy, aynı dinden, aynı dilden, aynı boy. Gel evladım elini vicdanına koy, Ulubatlı Er Hasan'dan örnek al. Ben bir Türk'üm, Türktür benim ecdadım. Ülkümün uğruna ölmek muradım. Ben beni vatana kurban adadım. Abdülvahap Kocaman'dan örnek al.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Dilinize sağlık. Gayet güzel bir şiir. Bu arada tabii şunu da sormak isterim. Acaba tabii bir taraftan belediye başkanlığı yaparken diğer taraftan da şairsiniz, yazarsınız, bir tefekkür insanısınız. Kimlerden etkilendiniz acaba şiir dünyasına girerken?
Şimdi şiir, divan edebiyatı dahil şiirlerin hepsini zevkle okurum. Ama benim bilhassa zevk aldığım, hatta ve hatta ezberleme gayreti içerisinde olmadan hafızama çabucak yerleşiveren şairler var. Şiirleri yerleşiveren şairler var.
Evet.
Bunlar günümüz şairlerinden Abdurrahman Karakoç, Abdülvahap Kocaman, o aşık edebiyatı tarzında ozanların türküleri dahil olmak üzere bunlardan çok zevk alıyorum. Ama Mehmet Akif'i, Necip Fazıl Kısakürek'i, Kısakürek'i üstadı, Yavuz Bülent Bakiler'i, bunlar da her zaman başucu kitabı olarak kolay ulaşabileceğim bir yerde durur kitapları. Döner döner aynı şiirleri tekrar tekrar okurum.
Evet.
Ama yani bilhassa milli ve manevi değerlere saygılı olan, şiirlerinde tema olarak o konuları işleyen şairlerin hepsini zevkle okurum. Dünyevi şiirler yazan şairleri de elbette ki okurum. Zaten kendim de her liseli gencin yazdığı gibi lise yıllarında aşk şiirleri yazmışımdır. Onları kimseyle paylaşmadım. Hatta ve hatta şimdi artık yerinde yeller esiyor. Dünyevi şiirleri de okurum. Aşk şiirlerini de çok severim. Ama öbür şiirler benim hayatımda ayrı bir yeri vardır. Onları deşarj olmak için, dinlenmek için okurum.
Evet. Başkanım müsaade ederseniz bir şiirinizi de ben okumak istiyorum.
Tabii.
Sevmeli. Şu dünyada hayat denen rüyanın tatlı tatlı akışını sevmeli. Gençlik gidip siyah saçlar bitse de beyaz saçın çıkışını sevmeli. Masum yavru, günah bilmez, kin gütmez. Ne kadar sevsen de yeter mi? Yetmez. Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet fark etmez. Yavruların bakışını sevmeli. Anneleri yılda bir kez anarız. Onlar bize, biz dünyaya yanarız. Çektikleri her çilede biz varız. Çilemizi çekişini sevmeli. Bir milletin hem şerefi hem şanı, Varsa budur ilim ile irfanı, mazimizin bu şerefli nişanı, göğsümüze takışını sevmeli. Sevda yüce, sevgi yüce, aşk yüce. Çirkin bile güzel olur sevince. Yıldızlara bakmak için her gece karanlığın çöküşünü sevmeli. Kulağımın en değerli bestesi, dere sesi, yaprak sesi, kuş sesi, seher vakti serin meltem nefesi, ılgıt ılgıt esişini sevmeli. Yayılmışlar bunca kuşlar her yana, tavus kuşu neler demez insana. Bir bakınca tabiata ormana, sevmeli der her kuşunu sevmeli. Bahar gelir, sümbül benim, gül senin, karlar yağar, rüzgar benim, yel senin. Güzel yanı vardır her dört mevsimin, hem yazını hem kışını sevmeli. Çocuklara mürşit olur toplumda, öğretmenin emeği çok bu yolda. Bilgi, kültür, tecrübeyi okulda, beyinlere çakışını sevmeli. Sevgi yüküm, bir aşık Mehmet'im, bu dünyada düşmanlığı sevmedim. Yurdum gibi güzel vatan görmedim, ovasını, yokuşunu sevmeli. Mehmet Özeren. Teşekkür ediyoruz. Yüreğinize, gönlünüze sağlık. Başkanım, programın sonuna doğru geliyoruz ama tabii bu dergilerin basımında tahmin ediyorum ki Tefekkür dergisinin de emeği geçti.
Evet.
Tefekkür dergisiyle ilgili olmak üzere de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şimdi ben kitapların ön sözünde zaten anlatıyorum. Bu kitaplar araştırma Gündoğmuş kitabı, yani dünden bugüne Gündoğmuş kitabı çok önceden hazırlandı. Fakat bir türlü belediye dahil kitaplaştıracak bir kurum, bir imkan bulamadık. Ancak Tefekkür Dergisi çıkmaya başladıktan sonra aynı zamanda Tefekkür Dergisi Şehzade Yayınları'yla beraber paralel kurulmuştu. Dolayısıyla Şehzade Yayınları, yani Tefekkür Dergisi sahiplendi. Dediler biz yardımcı olalım, biz basalım dediler. Sağ olsunlar. Tefekkür Dergisi'yle bizim artık gönül bağımız da oldu. Yani zaten kitaplar basılmadan da bir tefekkür okuyucusuydum. Tefekkür Dergisi'nde zaman zaman şiirlerim ve yazılarım da çıkıyordu. Ama bilhassa kitaplar basıldıktan sonra beni hakikaten, yani burada kalıcı eser, insanın dünyadan ahirete göçmeden önce bırakmaya arzu ettiği en önemli şeylerden birisi kalıcı eser. Bu kitaplar artık biz ahirete intikal ettikten sonra bizim arkamızda yadigar kalacak olan iki hatırayı gün yüzüne çıkarma noktasında Tefekkür Dergisi, yani emeği oldu değil, tamamen Tefekkür Dergisi'nin marifeti, Tefekkür Dergisi'ni çıkaran arkadaşların marifeti ve desteği. Onu öyle yorumluyorum. Tabii bütün seyircilerimize de Tefekkür Dergisi'ni ben tavsiye ediyorum.
Onun bir logosu var. O logo Tefekkür dergisini okumak için yeter. Düşünenlerin düşüncesi.
Evet.
Tefekkür zaten düşünmek demek de. Ama nasıl düşünmek? Şimdi özür dilerim, branşınıza giriyorum zaman zaman. Yani ama bir Müslüman olarak sadece öğreten değil, yaşayan bir Müslüman olarak yani bunları bilmek mecburiyetindeyiz biz.
Estağfurullah efendim. Programımızda son dakikalarına gelip toparlarsanız da seviniriz Sayın Başkanım.
Tamam. Yani kul olarak Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını görmek ve göstermek vazifemiz var bizim. İşte tefekkür bu. Düşünmek. Yani varlıklar üzerinde Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını, kudretini, sanatını görmek ve göstermek Tefekkür dergisinin yaptığı bu diye inanıyorum. Ve bütün okuyucularımıza ben tavsiye ediyorum. Tabii bütün seyircilerimize özür dilerim. Bütün seyircilerimizin huzurunda da teşekkür ediyorum. Bu kitap yayını noktasında bize gösterdikleri kolaylıktan ve yardımdan dolayı da kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Seyircilerimize de okumalarını tavsiye ediyorum.
Sayın Başkanım son bir mesajınızı alıyor ve programımızı kapatıyoruz.
Son mesaj herhalde vakit noktasında bayağı biraz israf ettik, vaktimizi israf ettik. İnşallah istifadeye vesile olmuştur diyorum.
İnşallah.
Ama şu anda ekranları başında beni seyreden her şeyden önce öğrencilerim. Artık 27 sene oldu. Yani 24 sene görev yaptım ama aradaki boşluğu da sayarsak 27 sene oldu. 27 senedir okuttuğum bütün öğrencilerimin gözlerinden öpüyorum. Onları unutmadım. İnşallah cemiyet içerisinde faydalı milli ve manevi değerlerimize, ülkemizin kalkınmasına emeği geçecek milli ve manevi değerlerimize saygılı bireyler olarak inşallah yetiştirmişizdir. Onların gözlerinden öpüyorum. Ekranları başında bizi dinleyen velilerimizi de aynı zamanda. Ayrıca bana Gündoğmuş'a hizmet etme şansını, fırsatını veren tüm Gündoğmuşlu hemşerilerime, Gündoğmuş sadece Gündoğmuş sınırlar içerisinde yaşayan insanlardan müteşekkil değil, tüm Akdeniz sahillerinde ve tüm Türkiye'de yaşayan bütün Gündoğmuşlara da saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepsini Allah'a emanet ediyorum.
Kıymetli izleyicilerimiz, Antalya Gündoğmuş Belediye Başkanı Mehmet Özeren Bey bizlerle birlikte oldu. Bundan sonra cumartesi akşamları inşallah saat 18'de sizlerle birlikte olacağız. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Bu.